Bakarım ben onu sana be. Bak koça bak. Ya maşallah be. Dana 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 dana.
İki Adana Jaguar yüz yirmi iki yirmi iki A J yüz yirmi iki.
Kurban Bayramı yaklaştıkça ilçemizdeki hayvan pazarında her geçen gün hareketlilik artarak devam ediyor. Bildiğiniz gibi ilçemiz bölgemizin, Kuzey Marmara'nın ve İstanbul'a en yakın hayvan pazarı olması sebebiyle de yoğun bir talep görüyor. Bu sene de bu yoğun taleple yine karşı karşıyayız. İlçemizdeki hayvan pazarının bir, bir diğer önemli özelliği de hayvan hastalığından ari bir bölgede olması sebebiyle buradan gele Burada il, çevre il ve ilçelerden, İstanbul'dan gelen e, misafirlerimiz, alıcılar e, gönül rahatlığıyla hayvanlarını bölgemizden temin edip e, ülkenin her bölgesine gönül rahatlığıyla götürebiliyorlar. Tabii bunun da avantajını yaşamaya devam ediyoruz. E, Trakya'daki e, hayvanlarımız, e, özellikle küçükbaş hayvanlarımız e, bölgemizin e, ve ülkenin e, en lezzetli etine sahip e, hayvanlar. Özellikle kıvırcık dediğimiz koyun çeşidi Kırklareli'nde ve Trakya'da yetişen başlıca koyunlar ve bu koyunların lezzeti dünya çapında ünlü. Bu nedenle özellikle kurbanlık alımlarında da onlara olan ilgi daha fazla oluyor. Yine bu bölgede yetişen hayvanlarımız genelde meralarda doğal şekilde beslendiklerinden dolayı da yine alıcılardan büyük ilgi görüyorlar. Bildiğiniz gibi Kurban Bayramı'na kadar her cumartesi zaten standart olarak hayvan pazarımız açık. Tabii Kurban Bayramı arifesinde ve Kurban Bayramı'nın ilk günü sabah saatlerine kadar da yine alıcılar gelip hayvan pazarımızdan alışveriş yapabilirler.
Havsa'mızın gerçek bir hayvan pazarına sahip olması. Diğer pazarlar aslında birer kurban pazarı. Kurban dönemlerinde belediyelerin gösterdiği alanlarda kısa süreliğine açılıp bayramdan on on beş gün önce açılıp bayram süresince açık kalan pazarlar. Bizim hayvan pazarımız standart, her hafta açılan, işte dediğim gibi cumartesi günü akşamı, cumartesi sabaha karşı olan bir pazar ve sadece bugünlerde açık. Sadece kurban bayramlarında bir fark olarak diğer zamanlardan Arife günü de yine hayvan pazarımız açık ve ertesi günde bayramın ilk günde yine sabah saatlerine kadar pazarımız açık kalıyor. Diğer belediyelerde, diğer il ilçelerde olduğu gibi sadece o döneme, kurban dönemine ait bir pazar değil, yılın her haftası açık kalan ve düzenli hayvan ticaretinin olduğu büyük bir pazarımız.